Tarıma destek nasıl olmalı diyorsunuz. Dünyada tarım bir, dengelenir, iki, düzenlenir, üç, denetlenir. Bu üç mekanizma üzerinden desteklenir. Yani bu üç tane dengeleme, düzenleme ve denetleme toplamda regülasyon anlamına gelir. Siz ürettiğiniz ürünleri piyasalaştırılması için regülasyon gücünüz yoksa devlet olarak hiçbir iş yapamazsınız. İster binlerce lira girdi desteği verin, İsterseniz dünyayı yer yerinden oynatın. Siz piyasaya devlet olarak hakem rolünüzü oynayamazsanız piyasayı düzenleyemezsiniz. Piyasada aktif rol alamazsanız çiftçinizi koruyamazsınız. Bunun teknik bir sürü gerekçesi var. Ama şöyle örneklendireyim sizi. Şu an Türkiye'de tütün üretimiyle ilgili devlet olarak biz ne yapabiliriz? Bizim tütünü regüle edebileceğimiz bir kurumumuz var mı? Yani tütündeki piyasayı devlet olarak etkileyebileceğimiz, açıkladığımız fiyatı veya açıklamamız mümkün olan fiyatı piyasada tutturabileceğimiz bir aracımız var mı? Bir mekanizmamız var mı? Yani bir sigara fabrikamız, tütün fabrikamız var mı? Yoksa bu ürünün regülasyonunu yapamazsınız. Bu tarım ekonomisi kuralı.
Peki.
Aynı şey. Eğer sütü işleyebildiğiniz bir üniteniz yoksa, devlet olarak hakem rolüyle araya giremiyorsanız sütü de regüle edemezsiniz. Kırmızı eti işleyip kendi açıkladığınız fiyatı tutturabileceğiniz, arz ve talebi dengeleyebileceğiniz bir regülasyon mekanizmanız, tampon kurumunuz yoksa onu da regüle edemezsiniz. Dolayısıyla yapacağımız ilk şey Türkiye'de tarımsal ürünlerde en az 31 tane ürünün piyasadaki fiyatını, hak ettiği fiyatını bulabileceği bir regülasyon kurumu kurmaktır.
Peki efendim.
31 tane ürünü regülasyonunu sağladığımız takdirde Türkiye'deki toplam tarımsal gelirin %60'ını garanti etmiş oluruz ve çiftçinin %100 para kazanmasını sağlamış oluruz. Biz de bunu yapacağız. Çiftçi mutlaka para kazanacak. Bu kadar net, kesin ve altını çizerek söylüyorum.
Peki efendim.